Merhaba arkadaşlar. Size bugün güzel bir bitki tanıtımı ile geldim. Bu bitkiyi herkes kaktüs, kaktüsgillerden, daha çok böyle evet kaktüsgillerden bilen bir bitki türü diyebiliyor insanlarımız. Ama tamamen aslında kaktüsgillerden değil. Bu da bir koleksiyon atlaslardan birisi arkadaşlar. Kaktüsgil der geçer üretici size ama hayır, kaktüs değildir. Yine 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 her zaman dediğim gibi hayır, kaktüs toprağı değil. Hayır, kum değil. Hayır, sukulent toprağı da değil arkadaşlar. Toprağı tamamen orkide toprağı. Tamamen perlit ve orkide toprağı. O kadar güzel ki bu çiçek vermelere doyamadı. Tabii ben çok çalıştığım için size çiçeklerini atamadım. Bu konuda çok üzgünüm. Buralardan böyle çiçek verdi, buralardan böyle, şuralardan çiçek verdi, buralardan çiçek verdi. Kopardım hatta. O kadar güzeldi ki size anlatamam. Fakat işte yetişemedim. Size atamadım. Yani dediğim gibi sakın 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 üzülmeyin. Orkide toprağı birebirdir. Salon çiçeklerine, kaktüsgillere, her şeye. Ben ormanım var, ormanda oturuyorum, bir villa bölgesindeyim ya da hiç gerek yok, altımda araba var, ben ormana gider alırım kardeşim diyorsanız kesinlikle orman torfu alın arkadaşlar. Ama dediğim gibi dezenfektan şart. Dezenfektan yapın orman toprağında da. Neden? Mantarlaşma olur. Sonra da mantardan yine kaybedersiniz. Yani aslında bu arkadaşımız kaktüsgillerden değil, bir atlasgillerdenmiş. Neden kaktüs diyorlar? Dikenleri var arkadaşlar, hafif. Ele batmıyor ama. E, çünkü serada olsa yoz olacak. Ele batan şeylerden değil. Bu arada ellerimi o kadar çok yıkamışım ki ellerim artık kuruluktan ölmüş arkadaşlar. <laughs> Dediğim gibi bu atlas çok güzel bir atlas. Harika bir atlas. Torf, orman torfu tamamen. Aslında torf da değil. Ormanın çürümüş, pis, böyle ormanın üstünden böyle hafif attım çam ağacının şeyinden. Oradan hafif hafif böyle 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 kazıdım. Aldım. Buna diktim. Ee, bu delirdi kudurdu arkadaşlar. Arkadaşlarıma dağıttım da dağıttım dağıttım da dağıttım. Bana da kalan bu küçük minnoş minnoş, küçük dediysem de bir metre var arkadaşlar. Ben nasıl çekiyorum size bilmiyorum ama işte kıvrıla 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 böyle oluyor. Belki de bir metreyi de geçiktir bu güzellik. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kaktüs Kraliçesi sıfır yediden de Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hayat paylaştıkça güzeldir diyorum. Ee, orman torfunun e, güzelliğini size göstermek istedim. Ama mantardan lütfen kaçın.
Ee, ileriki saatlerde, ileriki zamanlarda da size evde kendiniz nasıl toprak yapacaksınız, hiçbir yerden katkı maddesi almadan, e, gidip de ne orman ne oradan ne buradan hiçbir şey almadan, küçük bir toprak dahi almadan evde sebze ve meyvelerden, kompost demiyorum arkadaşlar, nasıl yirmi günde toprak yapacağınızı anlatacağım. İnanın o kadar çok yoğunum ki hmm, paketlemem gereken e, işçilerimiz, bizim bir de karpuz yoğunluğumuz da var şimdi. Domates yoğunluğumuz da var. Salatalık yoğunluğumuz da var. E, haliyle arkadaşlarımın da e, işlere de koşturmak gerekiyor. Onlar benim serama geliyor. Ben de onların seralarına gitmek zorunda kalıyorum. Böylelikle ben aslında Antalya'nın içinde oturuyorum ama Manavgat'a gidiyorum, Gazipaşa'ya gidiyorum, Alanya'ya gidiyorum arkadaşlar. E, bir yandan da ilaçlarımı dağıtıyorum e, bu güzel bitkilerimiz için. Çok güzel bir anaç arkadaşlar. Bulursanız herhangi bir serada kaçırmayın. Atlas'tır arkadaşlar. Kaktüsgil derler. Sadece <clears throat> tekrar söylüyorum. Özür dilerim, affedersiniz. Sadece dikenleri olduğu için e, kaktüsgil derler ama çok güzel, şahane koleksiyon bir atlastır. Çok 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 eskilerden çok pahalıydı ama şimdi uygun fiyatlı bütçeler herkes alabiliyor. Beşliklerin içinde, dokuzlukların içinde, yirmiliklerin içinde istediği şekilde parasını verip alabiliyorlar arkadaşlar. Sesimi itici bulan bir arkadaşım olmuş. Seni seviyorum diyorum. Canı gönülden bunu bana söylediğin için çok teşekkür ederim. Evet, sesim itici, sert, mi, böyle micaz mı? Micaz, sert bir micazla konuşuyorum. Nedendir bilmiyorum. Herhalde eğitmenlerimden öyle gördüm. <laughs> Bilmiyorum, ailem de olabilir. Çevresel faktörler de olabilir. Ama seni seviyorum. Ben bütün yorumlara açığım arkadaşlar. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Orman torfu ve atlas çiçeği diyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.